Şimdi hazır mısın?
Her şey.
Asıl şimdi başlıyor olay bebeğim diye böyle akacağız gideceğiz.
Ayıpsın ya. Ayıpsın. Oyunlar var bir sürü. Ne gelirse gelsin cevaplamak zorundayım.
Burası. Cevaplamazsan orada bak ceza kumbaramız var. 50 liralık alırım 50 liranı.
50 mi atacağız? Ben de diyorum bu kumbaranın niye dışında 50 var?
50 atacağım. Ya 50 atmak için.
50 atmak için mi? Ulan soygunculuk lan bu.
<laughs> Abi para kazanmamız lazım diyor.
<laughs> Yazıklar olsun. Kaç soru çekeceğim ben buradan?
5.
250 liralık şu an bir riske girdim ben.
Evet, girdin abi.
Ben gideceğim şu an. <laughs> Ben şu an gitmek istiyorum. Kimse kusura bakmasın.
Niye cevapla ya?
Belki yok 250.
Belki cevapla o zaman.
<laughs> Hayır belki böyle değişik değişik erotik sorular yazdınız.
Hiç yazmadık.
Kariyerimle oynuyorsunuz. 50 liram da yok. <laughs> Var burada kira var cebimde. Çok rahatım şu an.
<laughs> Çek o zaman 10 tane ya.
<laughs>
Sana 10 tane soru.
Ya gönlünce çektim.
Haydi.
En sevdiğim renk. Ya ben burada 1 lira vermem ya. <laughs> Bunlar nasıl olur oğlum, ben de korktum ya. <laughs> Çocuk gibi soru.
Bunlar yavrum bunlar lokum ya.
<laughs>
Lokum bu sorular.
En sevdiğin renk ve onu en sevdiğin yapan ne? Mavi.
Bir erkek çocuğu olduğun için mi? Bir anınız var mı maviyle?
Hayır canım. Onu en sevdiğin yapan... Ha şey şöyle mavi ama mesela buz mavisi mavi.
Ver onu.
Buz mavisi kotlar vardı, hatırlıyor musun? Ben bir tane buz mavisi kotum vardı, ona aşıktım. Bir insan kotuna böyle sarılıp ağlayarak uyur mu?
Olur.
Kotuma aşıktım. Çok yakıştığını düşünüyordum.
Ağlayarak.
Böyle popomu falan çok güzel gösterdiğini düşünüyordum buz mavisi kotun.
Oh yeah.
Böyle şey diyordum. Çok ufağım o zamanlar. Allah'ım uyanınca gözleri buz mavisi olsun falan diye. <laughs> Dualar ediyordum. <laughs> Duaya bak. Bir sübhaneke oku ya.
Game of Thrones'tan önceydi o buz mavisi göz isteği tabii.
<laughs> Ha tabii. Kaç?
Tabii.
2000'lerin 2000 ne ya? 19 yaşında bu dua edilir mi? 1990 falan.
Tabii ne 2000 sen acın küçül de cebime gir.
Ha 90-90. <laughs> Tabii.
Benimle büyümüş bir dedim ki <laughs>
Geçen bir çocuğun biri yazmış ya. Gençler bir çocuk demiş ki arkadaşlar Sıdıka diye bir dizi keşfettim, çok güzelmiş diye. <laughs> Hasibelem de paylaşmış Z kuşağı bizimle tanışıyor diye. <laughs> Vallahi billahi.
<laughs> Gördüm.
Senin de gelir başına. Ayrılsak da beraberiz.
Tabii tabii.
Ne güzel diziymiş yani.
Gördüm.
Kaç sene sürdü?
Ya 3 sene sürdü de biz günlüktük.
Ha şimdi oldu. Etkisi daha fazla çünkü.
412 bölüm oynadım ben.
Kaç?
412 bölüm. Beni unutman mümkün değil yani.
Ne oldu o dönem? 400 bölüm oynamış insan niye bırakır diziyi?
412 bölüm. Abi üstüme yapışsın istemedim. Başka şeyler yapayım istedim.
Hayatım yapışsın istemiyorsan insan bir 200'de karar verir.
<laughs>
412 bölüm oynamış yapmıştı be.
Şansıma bir de tuttu maşallah.
Hey ya.
O zaman 25 dakikaydık ya.
Tabii işte aslında şimdi Amerika'daki sitcom yapıyordunuz siz yani.
Tabii. Evet. Ondan sonra da yarım elmayı yaptım.
25 dakika.
O da 2 sene sürdü.
Tabii. O da çok komik işte ama.
Hiç kısa süreli bir şey kalmadı.
Günay Karacaoğlu ile sen. Çok komik işte yani.
Evet. Evet. Bak takip etmiş çocuk.
Ben ikisini izledim ya.
Canım benim. Al bakayım, çek bakayım o zaman bir tane.
Artık 50 lira korkumuz yok. Gelir şimdi. Anneni mi daha çok seviyorum, babanı mı?
<laughs> Niye öyle bir sorumuz yok?
<laughs>
Atıverelim içine görsün gününü.
Sinirlendiğinde nasıl başa çıkarsın?
Sen sinirleniyor musun? Önce onu sorayım.
Tabii canım.
Hadi canım.
Tabii. Öfkeli bir değilimdir de normal hayatta da.
Saman alevi.
Bak güzel soru bu aslında. Şimdi biraz böyle sosyal medyada bu yeni kuşak ayarsız ya seninle ilgili bir şey yazarken.
Ha.
Ona mesela cevap vermemeyi öğrendim.
Şimdi zaten yıllardır da okumuyorum da en başta sinirlendiğim zaman ama şeyi hatırlıyorum böyle evde böyle dolanıp ben bu çocuğu nasıl bulurum falan <laughs> dedim falan hatırlıyorum.
Ben dedim zaten.
<laughs> Ulan Yozgat'taymış gidilmez şimdi diye böyle şeylerim vardı benim yani. Bir tane dizi var. Çok komik bak ben İstanbullu Gelin. Ben onun büyük fanıydım, tamam mı?
Ha.
Orada şeyi oynayan kim o abimiz? Ay çok da iyi. Fırat Tanış, Fırat Tanış. O böyle çok sinirli öfke kontrol problemi yaşayan birini oynuyordu. Orada da psikiyatr vardı.
Tilbe Saran oynuyor.
Tilbe Saran.
Canımın Tilbem.
Dünyanın en güzel ablalarından biridir. O şey demişti ona işte içinizden 10'a kadar sayın ve nefes alın filan. Tamam mı? Ben bunu dizide öğrendim. Daha önce hiç böyle öfkeyle ilgili bir derdim olmadığı için yılda bir kere falan sinirleniyorum ben. Onda da yapıp 10'a kadar sayıyorum geçiyor. Ama bunu dizide öğrendim.
Ha, çok iyi.
Öyle bir işim düşmediği için ne psikoloğa ne psikiyatra.
Tamam işte diziler bu yüzden var.
<laughs> Ama...
Doğru kullanılsa, doğru kullanılsa.
Tabii.
Ya aslında özünde şeye geliyor. Bütün sosyal medya ile ilgili de böyle tartışmalar falan filan var ya. Elinde bir dikiş iğnesi var. Şimdi onunla dikiş dikiyorsan başka bir şey, alıp birine batırıyorsan başka bir şey yani. Birden silaha dönüşüveriyor işte.
Ne güzel dedin ha.
Niyet önemli, niyet.
Geçen Çukur'u izledim. Böyle komşumu vurdum. Böyle oluyor hayat.
<laughs>
<laughs> Gaza gelmiş. Gel lan buraya. Sabah.
Manyak.